Hastalıklar üç çeşittir. Bedensel hastalık, akıl hastalığı ve nefs hastalığıdır. İlk önce akıl hastalığı ve nefs hastalığından bahsettikten sonra bedensel hastalıklardan bahsetmek istiyorum. Ve nasip olursa haftaya bedensel hastalıklardan arınma ve korunmak için esmalarla check-up uygulaması yapacağım. Ruh hastalığı ve psikolojik hastalıklar, Muhyiddin İbni Arabi ve birçok ehlullah'a göre akıl hastalığı ve nefs hastalığından ibarettir. Bu duruma göre aslında ruh hastalığı diye bir şey yoktur. Ruh, aslı itibariyle bir cevher olması hasabıyla hastalığın ona ilişmesi diye bir şey söz konusu değildir. Akıl ve nefs hastalıklarından bazı bulguların görüldüğü kişileri günümüz tıp otoriteleri ruh hastalığı diye nitelemektedirler. Akıl ve ruh sağlığı ile ilgili daha önce yapmış olduğum videoyu videonun son kısmındaki linkten izleyebilirsiniz. Nefsi temizlemek için en tesirli ilaç kelime-i tevhidi söylemektir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, en üstün cihat nefs ile yapılan cihattır. Akıl sağlığınızı tefekkürle ve çokça yapılan zikirle koruyabilirsiniz. Siz hangi ismin manasına dönük olarak zikir yaparsanız, Allah'ın hangi ismini tekrar ederseniz, beyninizde o mana yönünden bir kapasite genişlemesi söz konusu olur. Beyin kapasitesi arttıkça akıl hastalığına yakalanma riski de azalacaktır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, yaşlılık ve ölümün dışında çaresiz bir hastalığın bulunmadığını haber vermektedir. Sağlığımızı korumamızı, hastalandığımızda da çare aramamızı, tedavi yollarını araştırmamızı istemekte ve şöyle buyurmaktadır. Allah şifası olmayan hiçbir hastalık vermemiştir ve her hastalığın mutlaka bir ilacı vardır. Aklımızı ve nefsimizi bu şekilde koruduktan sonra size bedensel hastalıklardan tabii ki tıbbın yanında alternatif tıp olarak düşünülebilecek vücut ülkesinin esma vücut haritasından bahsetmek istiyorum. Esma vücut haritamız için iki yöntemi uygulayabilirsiniz.
Birinci yöntem, sizde esmaların kendi vücudunuzda baktığı yerleri bulabilirsiniz. Bunun için abdestli bir şekilde kıbleye dönerek oturun ve tamamen vücudunuzu rahatlatın. Gözlerinizi yumun, beyninizi bütün gereksiz düşüncelerden arındırın. Sadece okuyacağınız esmaya odaklanın ve esmayı zikre başlayın. Mesela Ya Fettahu ya Allah, Ya Fettahu ya Allah şeklinde zikrettiğinizde vücudunuzun hangi uzvunda veya bölgesinde değişiklik olduğunu hissetmeye çalışın. Normalde kalbi odaklanmayı başardıysanız esmanın 10 defa okunmasıyla maksat hasıl olur. Eğer okumanıza rağmen olmuyorsa kalbinizi iyi toparlamadınız demektir. Esmanın tesir bölgesi zikir esnasında çok bariz bir şekilde kendini belli edecektir. Eğer esmanın tesir etmesini istediğiniz bölgede yanma, sızı, seyirme, hafif sancı şeklinde bir durum hissetmediyseniz, başka bir esmaya geçerek aynı şekilde tekrar edebilirsiniz. Bedeninizdeki, uzvunuzda veya organlarınızdaki rahatsızlığın hangi esmanın şifa verdiğini bulmanız konusunda da bu usulü tercih etmenizi tavsiye ederim. İkinci yöntem, İsviçre'de çalışmaları ve doktorası olan ve bu ilmi geliştirme konusunda patent sahibi olan Dr. İbrahim Kerim'in keşfettiği biyogeometri ilmidir. Bazı ölçüm metotları ile Esma-i Hüsna'nın insan vücudundaki enerjiyi artırdığını ve birçok hastalığa şifa olduğunu, Yüce Mevla'nın her isminin ayrı bir organa ve uzva iyi geldiğini, vücuttaki bağışıklık sistemini güçlendirdiğini söylemiştir. Hastalık genelde bedenin herhangi bir yerinde enerjinin işlevini yapmaması sonucu oluşur. Öfkelendiğimizde bedenimizde öldürücü bir zehir meydana gelir. Eğer bu zehire panzehirle cevap verilmezse uzun vadede zehrin muhatabı olan organ veya uzuv çalışamaz hale gelir. İşte bu zehrin en büyük ve en önemli panzehri Esmaül Hüsna'dır. Açıklamalar bölümüne yazdığım Dr. İbrahim Kerim'in hangi esmanın hangi organa ve hastalığa iyi geldiğini bulabilir, ağrıyan ya da rahatsızlığınızın olduğu yerin üzerine elinizi koyarak esma zikrini uygulayabilirsiniz. Değerli dostlar, haftaya Esmalarla Check-up rabıtasında buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, selam ve dua ile kalın.